Kıymetli arkadaşlar, hepinize kolaylıklar diliyorum. E, Milli Eğitim Bakanlığı beş, altı, yedi, sekiz tabii ki lise kademeleri içinde birinci dönem ikinci açık uçlu sınav senaryolarını ve örnek sorularını da yayımladı. E, bu videoyu neden çekiyorum? Şundan dolayı Nartest Yayınları'nın kıymetli sosyal bilimler yazarları tarafından hazırlanan çok güzel beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıf öğrencilerimiz için e, hazırlanan çok güzel bir yazılı çalışma örneği var. Yani tasarımı da çok güzel, e, kapsamı da çok güzel, e, soru kalıpları çok güzel. Tabii ki bu çalışmalar e, P D F olarak bu videonun açıklama kısmına linklerini koyacağım. Tabii ki bunlar bir de cevaplı olacak haliyle, öyle cevapsız da P D F paylaşmıyoruz. Öğrencilerimiz aman şurada cevabı bulsunlar, aman burada cevabı arasınlar diye de bir derdimiz yok. Sosyal bilgiler yazarlarımız, kıymetli hocalarımız gerçekten çok büyük emek sarf ederek beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sınıf öğrencilerimiz için muhteşem bir e, sınava hazırlık çalışma kağıdı hazırlamışlar. Senaryolara uygun olarak tabii ki. E, bu videonun açıklama kısmından ilgili çalışmalara ulaşabilirsiniz. Bir ek daha söyleyeyim. Acizane ben de e, Nartest Yayınları'nın din kültürü branşının yazarı olarak beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıf öğrencilerimiz için bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu e, gerek senaryo bir, gerek senaryo ikinin hem video çözümlerini gerçekleştireceğim hem de P D F çözümlerini de gerçekleştireceğim. E, dileyen çıktısını alsın, üzerinde çalışsın. Dileyen de arkadaşlar temiz halini alarak, videoyu izleyerek, ilgili yerleri not tutarak sınava hazırlansın. Ama tabii ki benim tavsiyem öncelikle bir temiz çıktısını alıp üzerinde çalışmanız. Kendi bilgilerinizi oraya bir e, dökmeniz, daha sonra e, çözümlü video üzerinden de bir takip etmeniz. Acaba nerede ne eksiğim var? E, tabii ki de ben bu çözümlü videoları gerçekleştirirken e, sadece cevap verip de geçmek istemiyorum. Aynı zamanda ilgili kazanımla ilgili bilinmesi gereken diğer konuları da aktarmaya çalışacağım. Neden? Çünkü öğretmenlerimiz o ilgili kazanımla ilgili belki benim ekstra anlatacağım kavramla ilgili soru sorabilir. E, bu bağlamda da öğrencilerimizin en azından hem bilgileri tazelenmiş olur. Belki öğrenmede bir sıkıntı yaşadık isek ya da unuttuk isek tekrar da onu hatırlatmış oluruz. Bir husus daha, özellikle beşinci ve altıncı sınıf öğrencilerimize yönelik e, yazmış olduğum beşinci sınıf tane tane din kültürü kitabını ve altıncı sınıf öğrencilerimiz için hazırlamış olduğumuz MetaWord din kültürü e, kitabını tavsiye ederim. Neden? Çünkü bu kitaplarımız e, konu özetli, bol etkinlikte, açık uçlu sorulara sizlere hazırlayacak kısımları, bölümleri olan, aynı zamanda hem kazanım sonunda hem ünite sonunda e, yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşan testleri bulunan, ünite değerlendirme testleri bulunan bir kitabımız.
Yani açık uçlu sınavlara da çok güzel bir şekilde hazırlanabilirsiniz. Öğretmenlerimiz konuyu işledikten sonra ilgili kazanımları çok güzel bir şekilde pekiştirebilirsiniz. Aynı zamanda her ay genellikle okullarda bir kurumsal deneme yapılıyor. Bu kurumsal denemelere de çok güzel, eksiksiz bir şekilde de hazırlanabilirsiniz. Tabii dediğim gibi öncelikle bu videomuzun en temel amacı sosyal bilgiler yazarlarımız tarafından tüm ortaokul kademeleri için hazırlanan birinci dönem ikinci açık uçlu sınavına yönelik P D F çalışmalarını sizlere sunmak. Ee, kanalımızı takip eder, aynı zamanda bu, bu videoya e, güzel görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.